Düdüklüde kendi suyuyla yalnızca yarım saatte pişen susuz etlerimiz lokum kıvamında, kavurma tadında. Afiyet olsun. Düdüklüde susuz bir şekilde etinizi yarım saatte lokum gibi pişirebilir, pilavlarınızda, ana yemeklerinizde, tavalarınızda kullanabilirsiniz. Tek yapacağımız şey etimizi doğrayıp 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ yağını ekleyip karıştırdıktan sonra etimizin renginin döndüğünü göreceğiz. Biraz da sulanmaya başladı. Bu aşamada artık kapağını kapatıyoruz. Düdük çıktıktan sonra yarım saat pişireceğiz. Düdük çıktı, ses çıktıktan sonra ocağın altını kısıyoruz ve yarım saat bekliyoruz. Yarım saatimiz doldu, düdük indi ve lokum gibi etlerimiz kendi suyuyla yarım saatte pişti. Şimdi tuz ve istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz.